Modern dünyanın toplumsal cinsiyet projesi cinsiyetsizleştirmek temelleri üzerinde kuruluyor. Cinsiyetsizlik dayatması yapan lobiler her geçen gün ideolojik tarikat haline geliyor. Sosyal hayatta kadın ve erkek arasında farklılıkların olmadığını savunan bu görüş, bireylere özgü rol ve vazifeleri reddediyor. Bu projenin temel hedefinde ise çocuklar var. Bir insanın karakteri ve ait olduğu cinsiyet, çocukluğundan itibaren giydiği kıyafetler, oynadığı oyuncaklar, odası ve hayat tarzı ekseninde şekillenir. Ancak son yıllarda ortaya çıkan cinsiyetsiz okullar bu algıyı kırma yönünde girişim başlattı. Peki cinsiyetsizlik okullarında neler yapılıyor ve hedefleniyor? Bu projenin Türkiye kısmında neler var? Gelin detaylarına birlikte bakalım. Söz konusu proje ilk olarak İsveç'te hayata geçirildi. Ülkede okul öncesi eğitim veren kurumlarda kız ve erkeklerin ayrı oyuncakları ve oyun alanları bulunmuyor. Aynı anda aynı oyuncaklarla oynayan çocukların sözde herhangi bir cinsiyete zorlayarak eğilimi olmaması amaçlanmış. Bu iki okulun ismi Nikolaj Garden ve Egalia. Egalia Latince'de eşitlik anlamına gelen bir kelime. Okullarda çocukların belirli cinsiyet sınırları içerisine hapsedilmediği iddia edilirken, çocuklara kız yahut erkek olduklarına dair herhangi bir ifadeyle hitap edilmiyor. Okulun temel prensiplerinden biri kızlara kız, oğlanlara oğlan dememek. Bunun yerine arkadaş veya çocuk diyorlar. Çocuklar daha çok isimleriyle çağrılırken cinsiyet ihtiva etmeyen, Türkçe'de o anlamına gelen hen zamiri de kullanılmakta. Okullarda kullanılan kitaplarda sadece klasik anne babaya değil, eşcinsel çiftlere de yer veriliyor. Bu tarz okulların yakın dönemde Türkiye'de de açılması planlanıyor. Cinsiyetsiz okullar cinsiyetin bir dayatma olduğunu öne sürüp cinsiyetsizliği dayatıyor. Bu okullar eşcinselliği yayma misyonuyla hareket ediyor. Biyolojik olarak farklılıkları bulunan iki cinsiyeti zorla aynı kalıplara sokarak ortak bir hayat biçimi ve ortak bir tarz inşa etmeye çalışmanın büyük bir yanlış olduğu belirtilirken, İsviçreli psikiyatrist ve yazar David Eberhard'a göre çocukları cinsiyet ihtiva etmeyen hen zamiriyle çağırmak, biyolojik farklılıklar karşısında bilinçli bir körlük. Eberhard, beyinleri yıkanan çocukların bu dayatmaları kısa vadede benimseyeceğini belirterek tehlikeye şöyle dikkat çekiyor. Bu çocuklar normal bir okula gittiklerinde ne olacak? Bu kişiler kadınlarla erkekler arasında fark olmadığını söyleyen dini, ideolojik bir tarikat üyesi ve bunun bilimle hiçbir alakası yok. Okulların yetkilileri kızları erkek, erkekleri de kız olarak yetiştirme gibi bir niyetlerinin bulunmadığını, sadece her çocuğun olmak istediği kişi olmasını istediklerini öne sürüyor.
Ancak Eberhard gibi birçok isim bu tutuma şiddetle karşı. Cinsiyetsiz okula karşı çıkan kişiler, çocukların cinsiyetlerine yabancılaştırılması yerine toplumda var olan cinsiyet eşitsizliği sorununa eğilmenin gerekliliğine vurgu yapıyor. Cinsiyetsiz okulların yaygınlaşabileceği düşünülürken bunun nelere sebep olacağı ise tahayyül bile edilemiyor. Bu tür okullarda eğitim gören çocukların ileriki yıllarda ait bulundukları cinsiyetle ilgili bir takım sorunlar yaşayacağı düşünülüyor. David Eberhard gibi birçok kişi bu okulları belirli bir fikri oluşumun ya da dini tarikatın ortaya attığını ve desteklediğini, bu tarz eğitimin cinsiyet algısını yıkmak için bir proje olduğunu öne sürüyor. Cinsiyetsizlik projesi sadece eğitimi değil, giyim şirketleri ve moda sektörünü de ele geçirmeye çalışıyor. Dünyanın önde gelen eğlence şirketlerinden Disney, kıyafetlerindeki kız ve erkek etiketlerini kaldırıyor. Mağazalarda artık kız çocuk ve erkek çocuk tabelaları yok. Onun yerine bebekler, arabalar, kostümler ve benzeri oyuncak türlerini belirten tabelalar konuluyor. Bugün L G B T akımının en büyük destekçisi markalar ve topluluklar, trendler üstü olan bu toplum mimarlığının zeminini çocuk giyim bölümündeki cinsiyetleri kaldırarak ve cinsiyetsiz bir biçimde satış yaparak sağlamlaştırıyorlar. Türkiye'de de teknolojiden giyim sektörüne kadar birçok firma L G B T ve cinsiyetsizlik projelerini destekliyor. Temiz bir sicile sahip olmayan firmalar son zamanlarda bu tür akımları destekleyerek toplumsal yapı üzerinde kalıcı hasarlar vermeye devam ediyor. Sosyal medyada yükselmeyi başaran cinsiyetsizlik akımı erkek veya kadın kavramlarının yerine cinsiyetsiz bir yaklaşım trendini benimseyenlerin yeni gözdesi. Modern dünyanın toplumsal cinsiyet projesi cinsiyetsizleştirmek temelleri üzerinde kuruluyor. Cinsiyetsizlik dayatması yapan lobiler her geçen gün ideolojik tarikat haline geliyor. Sosyal hayatta kadın ve erkek arasında farklılıkların olmadığını savunan bu görüş, bireylere özgü rol ve vazifeleri reddediyor. Bu projenin temel hedefinde ise çocuklar var.